Türkiye-Kırgızistan dostluğunun simgesi Manas Üniversitesi binlerce Orta Asyalı öğrenciye kaliteli eğitim vermeye devam ediyor. Üniversite yönetimi bu sene Özbekistan'dan gelecek öğrenci sayısını artırmayı hedefliyor.
Türkiye Kırgızistan Manas Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alparslan Ceylan Özbekistan'da. Rektör Alparslan Ceylan yerel basın temsilcileriyle bir araya geldi. Ceylan, üniversitenin tarihçesinden bahsederken bugüne kadar kaydedilen başarılara değindi. Orta Asya'nın en kaliteli üniversitelerinden biri haline gelen üniversitede on altı ülkeden öğrenci eğitim alıyor. Öğrencilerin tamamı ücretsiz eğitim görüyor.
Biz bugün Özbekistan'a, güzel Özbekistan'ımıza gelmemizin en büyük gayesi gençlerimize yeni fırsatlar, yeni imkanlar sunmak. Bu da Manas Üniversitesi. Biz buradan gelecek bütün gençlerimizi en üst seviyede eğiterek ülkesine, Türk dünyasına, insanlığa faydalı hale getirmek amacındayız. Ücretsiz bir üniversite olması öğrenciler için bir şans. Umut ediyoruz ki Özbekistan'dan başarılı, dünyaya kapılarını açık gençlerin ilk adresi Manas Üniversitesi olur.
Rektör Ceylan, üniversitede on iki fakültede altı bin beş yüz öğrenci okuduğunu kaydetti.